Evet, yürüyorum. Ama yürürken de kısa bir video çekmeyi deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Eğer iyi olursa yayınlayacağım. Olmazsa ee, durur öyle. Şeyden bahsetmek istiyorum. Aklıma geçen gün geldi. Aslında insanlığın en büyük sorunlarından bir tanesinin, hatta bugün dünyada yaşadığımız sıkıntıların birçoğunun, hepsi değil tabii ama ölçüsüzlükten kaynaklandığını düşünüyorum. Ölçüsüzlük insanların e, sağlıktan ekonomiye birçok açıdan şey yapıyor. Sıkıntı yaşamasına sebep oluyor. Bu hem bireysel olarak bizim sıkıntı yaşamamıza sebep oluyor, hem de toplumsal olarak sıkıntı yaşamamıza sebep oluyor. Mesela ölçüsüzlükten kastım ne? Ölçüsüzlük en basiti sağlıkla ilgili. Yemek yerken ölçüyü kaçırdığınızda sağlık problemi yaşıyorsunuz. Ben hep şuna inanıyorum. İnsanın ne yediği değil, ne kadar yediği önemli. Gerçekten e, kendi günlük hayatımda bunu yapmaya çalışıyorum. E, ben azar azar her, şey, her şeyden yiyorum. Hiçbir şeyden kendimi şey yapmam. E, kısıtlamam. Yani baklava da yerim, börek de yerim, makarna yerim, pilav yerim, et yerim, hepsini yerim. E, yani ama bir şeyi bir gün çok yediysem veya bir öğünde, bir sonraki öğünde e, biraz hafif yerim. Bir gün çok yediysem ertesi gün biraz az yerim. Ölçüyü öyle tutturmaya çalışırım. Örneğin eğer akşamleyin içmeyi düşünüyorsam, içiyorsam o zaman mesela yemek yemiyorum veya bir kuru yemişle o akşamı geçiştiriyorum. Mesela bu bir ölçü, bir tutturma e, şey ne derler, yöntemi benim için. Ama bu ölçüsüzlük sadece yemekte değil. Yani ölçü mesela şöyle bir şey var. Tatlı. Bir, bir dilim baklava yersen bir şey olmaz ama beş dilim baklava yersen sıkıntı yaşarsın. Böyle. Ee, ve oranları tabii. Peki. Ama onun dışında da birçok konuda yine ölçüsüzlük var. Yani sen şimdi özel hayatında e, tabii ölçüsüzlük biraz da görgüsüzlükle birleşince iş daha da kötü oluyor ama diyelim ki bir otomobil alacaksın. Bütçen var. Belki bankada birikmiş bir param var. Şimdi bununla gidip yani bütün paranı, bütün bütçeni gidip bir araba alabilirsin. Yani ses alabilirsin.
Gidip bir
Ama bütün bütçeni bunu harcıyorsan bu senin için doğru bir hareket değildir. Yani e, ve hem kendi kaynağını hem de e, toplumun kaynağını doğru şekilde kullanmamış olursun. Aslında burada öncelikle ihtiyaç. İhtiyacı göz önünde bulundurmak
Gerekiyor. Tabii ama insanlarda genelde işte bu ölçüsüzlük e, etrafındaki şeylere ne derler? Farklı kesimlerin yaşam tarzına bakarak kendisinin de o ölçüde yaşayabileceğini düşünmek de bir ölçüsüzlük göstergesi oluyor. Ben o yüzden e, bunun da e, birçok aileye sıkıntı yaşatan bir şey olduğunu düşünüyorum.
Mesela Amerika'ya gittiğinizde şeyler, restoranlarda masaya gelen yemek inanılmaz çok oluyor. Yani baktığınızda bir tabakta bir insanın tüketemeyeceği kadar yemek önünüze konuluyor. Evet, fiyat parasını veriyorsunuz. Diyelim ki bir tabak yemek için on beş yirmi dolar para veriyorsunuz. Dolu dolu geliyor ama tüketemiyorsunuz. Bakıyorum ve bu, onlar için bu bir yaşam tarzı olmuş. Tabii bizim ülkemizde böyle bir alışkanlık olmadığı için tabaktaki yemeğin dökülmesi falan, e, hatta bizim için e, geleneklerimize aykırı, inançlarımıza da aykırı olduğu için çok yaşamaya alışık olmadığımız şey, ama orada restoranlarda insanlar söyledikleri yemeklerin bakıyorum yarısını yiyorlar en fazla ve bunların hepsi çöpe gidiyor. İnanılmaz bir israf. Yani böyle bir ölçüsüzlük yapmaya hakkımız yok. Dünya kaynakları açısından buna hakkımız olmadığını düşünüyorum. Artık dünyanın bunu kaldırmaya e, kaynakları yetmiyor. E, yani herkes, dünyadaki bütün insanların Amerikan halkının şeyiyle, ne derler, tüketim seviyesiyle e, bir tüketim yapmaya çalıştığını düşünseniz, yaptığını düşünseniz, örneğin Çin'in benzer seviyede bireysel tüketim yaptığını düşünsenize, ki yapmaya başlıyorlar büyük oranda. Ee, yani Amerikalılar kadar yapamıyorlar tabii ama kendi çaplarında e, bireysel tüketimleri artıyor ve dünya gerçekten bu konuda zorlanıyor. Bir de çok rastladığım başka bir şey. Mesela alışveriş merkezine gidiyorum. Ee, gidiyorduk. Çok gitmiyoruz şu anda ama gidiyorum, tuvalete giriyorum. Ne yapıyorsunuz? Elinizi yıkıyorsunuz. Oradan bir tane şey alıyorsunuz. Ee, kağıt havlu. Kurulayıp atıyorsunuz. Bana bir tane yetiyor. Ve yetmiyorsa bile bir taneyi yetirmeye çalışıyorum. Bakıyorum orada mağazada çalışan çocuklardan biri geliyor. Elini yıkıyor. Bir kağıt havlu, iki havlu, üç havlu, dört havlu, beş havlu, altı havlu çekiyor oradan. O altı havluyu alıp elini onunla kuruluyor. Yani bu şimdi tabii israf. Yani ama kendi evinde veya kendi parasıyla almadığı bir durumda insanların davranış şekli değişebiliyor. Yani kendi parasıyla almıyor. E, ortak e, şeyi kullanırken, ortak kaynakları kullanırken sömürme moduna geçiyor. Şimdi bu görgüsüzlük ve bazı şeylerin hıncını oradan çıkarmak diye düşünüyorum. En basitinden düşüncesizlik zaten. Yani hiçbir amacı yoksa <laughs> düşüncesizlik, düşünmüyor. Nasılsa onun parasını ben vermedim. Bu ortak havuzdan kullanılıyor. İstediğim kadar alırım. Ya altı tane şeye, kağıt havluya senin ihtiyacın var mı? Ya bu mesela benim çok e, gündelik hayatta çok yani çok hmm, hoşuma gitmeyen bir davranış şekli ama bu çok çok yaygın var. E, yani yapacak fazla bir şey yok. Eğitim. İnsanların eğitimi çok önemli.
Yine Amerika.
Ben bir örnek vereceğim. Yani benzer şeyler ama adam yolda gidiyor.
Jeep kullanıyor, yani arazi aracı. altı bin motor var mesela. Ee, ama o araçla hiçbir zaman araziye girmiyor. Sadece şehirde kullanıyor. Bilmiyorum ağırlığı nedir? iki buçuk ton mu, üç ton mudur aracın? Ee, o sadece şeyin içinde, şehir içinde kullanılan bir araç. Evden işe gitmek için kullanılan bir araç. Bu arada bonbon geldi ben yürürken. Arkadan pati attı bana. Ee, yani bu da e, şimdi o adam yani normal bir orta sınıf otomobil kullanabilir ama mesela bu yine
E, Amerika'da görülen aslında nasıl olsa petrolü e, ve de gelir seviyesi belli bir seviyenin üstünde olduğu için yerleşmiş bir davranış şekli.
yani belki ben biraz fazla abartıyorum bu işi ama ekolojiyi düşünen, çevreyi düşünen bir insanın bu tip konular beni rahatsız ediyor. Yani insanların ihtiyaçları kadar tüketmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, ihtiyaç, bazı konularda lüks, biraz lüks yaşayabilirsin. Yani herkesin buna hakkı var ama ortalamada baktığınızda umursamaz, hiçbir şey umursamaz bir şey, ne derler, yaşayış şeklinin, yaşam tarzının artık sürdürülemez olduğu ortaya çıkmış durumda. Yani bizim artık şeyi, dünya bunu kaldıramıyor. Yani kal-, ekolojik olarak kaldırsa bile, yani mesela siz uçakla senede elli defa seyahat yapmanız e, ekolojik olarak büyük bir yük bindirmesinin yanında e, biyolojik olarak da bunun dünyada çok büyük bir baskı yaptığı ve işte gördüğümüz gibi Covid'in durdurulamaz şekilde yayılma, yayılmasına sebep olduğunu görmüş olduk. Dolayısıyla insanların yaşam tarzlarını sorgulamasının vakti geldi geçiyor. Ölçüsüzlük hakkında çok uzun konuşulabilir. Ee, vurgulamak istediğim, insan ölçüsüzlüğün gerçekten toplumsal bir problem olduğu tüm toplumlarda, sadece ülkemizde değil ki ülkemizde nispeten daha şey, e, zaten kaynakların daha sınırlı olması sebebiyle ekonomik durum daha iyi bir tarz var ama genel olarak dünyanın biraz kendine gelmesi gerekiyor. Evet, bu bir deneme oldu. Bakalım yürürken nasıl oldu. Şimdi seyredeceğim. Beğenirsem koyacağım. Görüşmek üzere, sevgiler.